Kazakistan Almatı'da Köktepe'de bir restorana geldik. Kazakistan gibi Türkiye Cumhuriyetlerinde genel olarak et yeniyor. Sebze onlar için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bu Kazan kebap diyorlar değil mi?
Kazan kebap. Evet, Kazan kebap, koyun eti.
Özel yiyeceklerini yiyeceğiz ve aynı zamanda sizlere tanıtacağız. Burada 3 ayrı et var. Dana eti, koyun eti ve at eti. İlk defa burada at eti deneyeceğim. Kazakistan Almatı'da Yeşiltepe'de, Köktepe'de bir restorana geldik. Burada Kazakistanlıların kendi özel yiyeceklerini yiyeceğiz ve aynı zamanda sizlere tanıtacağız. Kazakistan gibi Türkiye Cumhuriyetlerinde genel olarak et yeniyor. Sebze onlar için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yemeklerimizi söyledik. Şöyle bildiklerimizden başlayayım. Bildiğiniz çiğ börek var. Bizde olanların aynısı. Burada ne diyorlar bunun ismine Gökhan?
Bağırsak.
Bağırsak diyorlar. Bizim normal pişi. Bunu sarımsaklı yoğurda bandırarak yiyorlar. Bildiklerimi ben bir anlatayım. Bilemediklerimi senden yardım isteyeceğim Gökhan. Burada bir löp et var, dana eti. Sebzeli et diyorlar ama yanına 2-3 tane sebze koymuşlar. Bildiğiniz yağlı löp et, kemikli. Burada yine pirzola şeklinde patatesli bir et yemeği var. Bu Kazan kebap diyorlar değil mi?
Kazan kebap. Evet, Kazan kebap, koyun eti.
Bu koyun eti.
Evet, koyun eti.
Bildiğimiz koyun eti. Şöyle bir süsünü bozacağız ama göstereyim size. Bildiğiniz koyun pirzolası. Bunun yanında burada 3 ayrı et var. Dana eti, koyun eti ve at eti. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Yani 3 etin birleşmesinden bir yemek yapmışlar. Bunun ismini ne diyorlar?
Bu kuurdak.
Kuurdak. Bu arada ilk defa burada at eti deneyeceğim. Şimdi Gökhan çok iddialı bir şey söyledi. Dedi 5 parmak yemelisiniz dedi. Dünyanın en güzel yemeği dedi. 5 parmak yemeğimiz de bu. 5 parmak yemeğini Gökhan çok seviyor. Bunun anlatımını ben sana bırakıyorum. Bunun içerisinde ne var?
Beş parmağın içinde at eti var. At sucuğu dediğimiz kazı var.
Patates var ve de tuzlanmış soğan, haşlanmış soğanla pişirilmiş hamur, kaynatılmış hamuru bu şekilde birleştiriyorlar. Beş parmak ismi de lezzetine insanlar dayanamamış ve elle yemişler. Beş parmak oradan geliyor.
Yani biz bunu beş parmağımızla mı yiyoruz?
Olabilir. <laughs> Evet.
Yani burada aslında çok da fazla kendi kültürlerine ait yemekleri yok. Hamur işi ve et işi var. Bir de burada mors dedikleri böğürtlen suyu. Bunu içiyorlar genelde ve en önemlisi kımız.
Kımız, evet.
Kımız. Bu da kımızımız. Ben önce küçücük bir müsaadenizle kımızı bir tadayım. Ekşi ayran tadında kımız. Bu meyve suyunun içerisine isterseniz maden suyu da koyabiliyorsunuz. Biraz maden suyu koydular içerisine. Bağırsağın tadına bakacağım. Bağırsağı böyle hafif sarımsaklı yoğurtla beraber yiyorlar. Bu arada biz 4 kişilik yemek söyledik. Gökhan, ben, ekibimizden Nuri ve Tuncay'la birlikte bu yemekleri yiyeceğiz. Yemeden önce sizlere tanıtayım dedim. Çiğ börek bildiğiniz gibi, bunun tadına bakmayacağım. Zaten bildiğimiz çiğ börek. Bunun tadına bir bakayım ben. Sığır eti galiba bu. Sanki çok yağlı. Bakın şurası komple yağ. Yo, etmiş ya. Et ama arasında yağ var. Buranın etleri çok lezzetli oluyor.
Yemeklerde işin öznesi tamamen et, et, patates, et, sebze, et, soğan, o şekilde etsiz yemek olmuyor.
Çok lezzetli. Bu bildiğimiz bizim koyun eti. Bu Türkiye Cumhuriyetlerinde genelde etler çok lezzetli oluyor. Çünkü doğada yetiştirilen hayvanlardan yediğimiz etler değil mi?
Evet.
Ondan dolayı etleri çok lezzetli oluyor. Evet, gelelim şimdi 3 ayrı ete. Ben hangisinin at, hangisinin inek, hangisinin koyun eti olduğunu bilmiyorum.
Koyu renkli olanı at etidir.
Bulabilir misin at etini? Sizin için at etini deneyeceğim. <laughs>
Şudur diyebiliriz, büyük.
Normal inek etinden biraz daha sert. Hafif sert bir et. Ama pişirilmesi güzel. Ve sıra geldi beş parmağı.
Evet.
At eti.
At eti, evet. <laughs> Ve de at sucuğu.
Nasıl yeniyor bu? Şimdi böyle çatalla bıçakla mı yiyeceğiz yoksa böyle parmak?
Evet, şu an restoran ortamındayız. Siz nasıl uygun görürseniz.
Sen bir iddiada bulundun. Dünyanın en güzel yemeği beş parmak diye. Ne istinaden söyledin bunu?
Lezzetine dayanarak böyle bir iddiada bulundum. Bakalım size nasıl gelecek.
O zaman bakalım tadına. Sana güveniyorum.
Afiyet olsun.
Sen olmasan bana kimse bunu yediremez Gökhan.
Afiyet olsun.
Kaç gündür beraberiz. <laughs> At etini tutmadım ama bu güzel. Bu bizim damak tadımıza daha uygun.
Ben de çok bunu severim.
Hiç bugüne kadar at eti yiyeceğim aklıma gelmezdi. Seveceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama bunu tuttum. Bu güzel. Bundan bir parça daha alacağım ben. Gökhan, şimdi burada yemeklerin fiyatları nasıl?
Yaklaşık olarak şu gördüğünüz masa bir 50.000 tenge tutar diye düşünüyorum.
Kişi başı 25 euro civarında.
12.
12.500 tenge.
Evet.
4 kişilik bu masa 50.000 tenge. İçeceği, 4 çeşit yemeği, pişisi, çiğ böreği, kımızı aşağı yukarı yaklaşık olarak 50.000 tenge.
Yaklaşık 50.000 tenge.
Arkadaşlar bekliyor sabırsızlıkla. Bundan sonra artık kameraları kapatıp rahat bir yemek yesek diyorum. Ne dersiniz?
Afiyet olsun. Tabii ki.